فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ كَأَنَّهُمْ حُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ فَرَّتْ مِنْ قَسْوَرَةٍ بَلْ يُرِيدُ كُلُّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ أَنْ يُؤْتَى صُحُفًا مُنَشَّرَةً كَلَّا بَلْ لَا يَخَافُونَ الْآخِرَةَ كَلَّا إِنَّهُ تَذْكِرَةٌ فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَهُ وَمَا يَذْكُرُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ هُوَ أَهْلُ التَّقْوَى وَأَهْلُ الْمَغْفِرَةِ. Artık onlara şefaatçilerin şefaati fayda vermez. Böyle iken onlara ne oluyor ki öğütten yüz çeviriyorlar? Yaban eşekleri gibi aslandan ürkmüş. Hayır, onlardan her kişi kendisine açılan sayfeler verilmesini istiyor. Yok yok, onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır, iyi bilsinler ki o Kur'an bir uyarıdır. Dileyen onu düşünür, öğüt alır. Allah dilemedikçe onlar öğüt almazlar. Takva ve mağfiret ehli odur. Kendisinden korunmaya, cezasından kaçınmaya layık olan ve günahları bağışlayan yalnız odur. Tefsir kırk sekiz. Sonra Cenab-ı Hak onlara şefaatçilerin şefaati fayda vermez ayetiyle cehennemde tutuklu bulunan o suçlulara hiçbir şefaatçinin şefaatinin yarar sağlamayacağını, kimsenin onları cezadan kurtaramayacağını vurguluyor. Bu ayet müşriklerin inançlarıyla ilgilidir. Onların taptıkları tanrıların Allah katında kendilerine şefaatçi olacağı şeklindeki inançlarını reddetmektedir. Her fırsatta söylediğimiz gibi müşrikler tamamen inkarcı insanlar değillerdi. Kainatı Allah'ın yarattığına inanıyorlardı. Mü'minun suresinin seksen dört ila seksen dokuzuncu, Zuhruf suresinin dokuzuncu, Ankebut suresinin altmış beşinci ayetleri onların gökleri ve yeri yaratanın, kainatın hükümdarının Allah olduğuna inandıklarını, darda kaldıkları zaman kurtuluş için Allah'a yalvardıklarını anlatmaktadır. Onlar Allah'a böyle inanmakla beraber onun emrinde ona yakın bir takım gizli varlıklar olduğuna da inanıyor. Allah katında kendilerine şefaat edeceğini, kendilerini Allah'a yaklaştıracağını sandıkları o ruhani varlıklara da tapıyorlardı. Esasen taptıkları putlar Allah'ın kızları kabul ettikleri ruhsal varlıklar olan meleklerin sembolleri idi. Allah'tan ayrı olarak kendilerine ne zarar ne de yarar veremeyen şeylere tapıyorlar ve bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir diyorlar. De ki göklerde ve yerde bilmediği bir şeyi mi Allah'a haber veriyorsunuz? Yunus suresi on sekiz. İyi bil ki kulluk ancak Allah'a yapılır. Ondan başka veliler edinerek biz bunlara sırf bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye tapıyoruz diyenlere gelince, kuşkusuz Allah onlar arasında ayrılığa düştükleri şeyde hükmünü verecektir. Zümer suresi üç. Yoksa Allah'tan başka şefaatçiler mi edindiler? De ki onlar hiçbir şeye güçleri yetmeyen, düşünmeyen şeyler olsalar da mı onları şefaatçi edineceksiniz gibi ayetler Onların bu inançlarına işaret etmektedir. Bu ayetlerden anlaşılıyor ki onlar Allah'ı tıpkı bir hükümdar gibi düşünüyorlardı. Nasıl hükümdarın yanına doğrudan değil aracılar, muhafızlar vasıtasıyla girilir, hükümdara bir şey kabul ettirmek için onun katında sözü geçen birini bulmak gerekirse Allah'ın huzuruna varmak, onun yanında kabul görmek için de aracılara başvurmak gereğine inanmışlar ve bundan dolayı şefaatçi dedikleri bu ruhsal varlıklara tapmışlar ve bunların kendilerini koruyup kurtaracağını sanmışlardı. İşte Kur'an onların bu inancını reddetmektedir. Allah'a kulluk için aracılara gerek olmadığını, onun izni olmadan kimsenin şefaat edemeyeceğini ve Allah'ın kulları olan meleklerin de onun izni olmadan kimseye bir yarar veya zarar veremeyeceklerini, onun için sadece Allah'a tapmak gerektiğini tekrar tekrar vurgulamaktadır ki bu tevhidin esasıdır. Ve herhangi ad altında olursa olsun Allah ile kul arasına aracı sokmak, Allah'tan başkasının insanı azaptan kurtaracağına inanmak, ad değiştirmiş şirkten başka bir şey değildir. Tevhide aykırıdır, merduttur. Yüce Allah'ın bu ayetini daima hatırda tutmak gerekir. Allah katında şefaatçilerin şefaati onlara bir yarar sağlamaz. kırk dokuz ila elli bir Suçluların ahiretteki feci durumları böylece gösterildikten sonra söz dünyadaki müşriklere getiriliyor. Neden onlar bu öğütten yüz çeviriyorlar? Avcılardan veya arslandan ürküp kaçan yaban eşekleri gibi neden bu öğütten kaçıyorlar buyuruluyor. Onların haktan kaçmalarının anlamsızlığı belirtiliyor. Özellikle bu sözü tutmayanlar yukarıda anlatılan duruma düşeceklerse nasıl olur da bunlar haktan kaçıp kendilerini o dayanılmaz cezaya çarptırırlar? elli iki ila elli altı ve müşriklerin uzlaşmaz, inatçı tutumlarını belirtmek için demek ki onların her biri yola gelmek için kendisine açılmış sayfalar verilmesini, gökten kitap indirilmesini istiyor buyuruluyor. Ve bu suretle müşriklerin onlara bir ayet gelince Allah'ın elçilerine verilenin aynı bize de verilmedikçe katiyen inanmayız dediler. En'am suresi yüz yirmi dört. Dediler ki yerden bize bir göze fışkırtmadıkça sana inanmayız. Yahut altından bir evin olmalı ya da göğe çıkmalısın. Mamafi sen bizim üzerimize okuyacağımız bir kitap indirmedikçe senin göğe çıkmana da inanmayız. İsra suresi doksan doksan üçüncü ayetler. Şeklindeki sözlerine işaret ediliyor. Hayır, doğrusu onlar ahiretten korkmuyorlar. Ayetiyle de onların Kur'an öğütünden kaçmalarının nedeni açıklanıyor. Onlar ahiretten korkmuyorlar. Ahiret sorumluluğuna inanmadıkları için Kur'an'ı dinlemiyorlar. Fakat hayır, onların sandıkları gibi değil. Ahiret vardır. Bu Kur'an bir öğüttür. Dileyen öğüt alır, yola gelir. Ama ancak Allah'ın dilediği kimseler öğüt alırlar. Kendisinden korunmaya, çekinmeye, azabından korkmaya layık olan Günahları bağışlayan ancak Allah'tır. Ondan başkasından korkmanın, onların şefaatlerini dilemenin bir yararı olmaz. Kulun öğüt almasının ancak Allah'ın dilemesiyle olacağını, Allah dilemedikçe kulun öğüt alamayacağını bildiren son ayet, Allah'ın elçisini teselli etmektedir. Yani ey Muhammed, onların bu öğütten yüz çevirmelerine üzülme. Allah dilemedikçe onlar öğüt almazlar demektir. Bundan Allah onların öğüt almasını dilememiştir. Onun için onlar inanmıyor, öğüt almıyorlar anlamı çıkar. Gerçi ayetin zahiri bu anlamı ifade ediyorsa da bu ve benzeri ayetler Allah'ın elçisini teselli, inanmayanları da kınama amacını taşır. Bunlar tıpkı bizim Türkçe'de Allah gözünü kör etmiş, gerçeği görmüyor sözümüzde olduğu gibi hakikati kabul etmeyeni kınamak için söylenmiştir. Mamafi biz kaderin sırrını bilemeyiz. Yaratıklarının geçmişini ve geleceğini bilen Allah elbette kimin inanacağını, kimin inanmayacağı, inanmayacağını da bilir. Ve Allah dilemedikçe kainatta hiçbir şeyin olmayacağı da genel yasadır. Kulun dilemesi de yine Allah'ın dilemesiyle olur. Zira kulu, kulun, zira kulun düşünce yapısı Allah'ın yasalarıyla çalışır. Düşünceyi etkileyen de insanın babasından anasından aldığı kalıtım vasıfları, yetiştiği ve bulunduğu çevre faktörleri, gördüğü eğitimdir. Bütün bu faktörlerle insanın içinde herhangi bir eyleme istek veya isteksizlik doğar. Fakat gerek dış ve gerek iç etkenler, sosyopsikolojik faktörler hep Allah'ın yasaları çerçevesinde oluşur. Demek ki kulun düşünce yapısının oluşması esas itibariyle Allah'ın dilemesiyle olmaktadır. Ama bu insanın seçim yeteneğini ortadan kaldırmaz. Eğer insanın robot gibi hiç özgürlüğü olmasa, düşünce ve fiilleri ezelde kurulduğu gibi işlese ve bunu değiştirmek hiç mümkün olmasa, o zaman Allah'ın peygamber göndermesinin, kitap indirmesinin, bunlara uyanları övüp ödüllendirmesinin, uymayanları yermesinin ve cezalandırmasının hiç anlamı kalmaz. Kur'an kötülük yapanları kah şiddetle kınayarak, kah ahiret azabıyla uyararak, kah da Allah'ın onları saptırdığı, şaşırttığı, gözlerini kör, kulaklarını sağır ettiği, gerçek ile onlar arasına perde koyduğu gibi kınama üsluplarıyla insanları iyiye, güzele, doğruya yöneltmektedir. İşte Allah dilemedikçe onlar öğüt almazlar. Allah dilemedikçe onlar dileyemezler. Allah zalimleri saptırır. Allah'ın saptırdığını kimse doğru yola getiremez. Mealindeki ayetlerin amacı budur. Kur'an baştan başa insanın sorumluluğunu vurgulamaktadır. Biz bu sözlerimizle Allah'ın kaderini inkar etmiş değiliz. Kader bir sırdır. Onu kendisinden başkası bilmez. Siz onun bilgisinden ancak onun dilediği kadar bir şey kavrayabilirsiniz. Bakara suresi iki yüz elli beş ayetinde işaret edildiği üzere Allah'ın ezeli bilgisini biz kendi ölçülerimizle kavrayamayız.
Kadere inanırız. Bizim amacımız Kur'an üslubunun ruh ve içeriğini, Kur'an mantalitesini izah etmektir. İnsan yaptıklarından sorumludur. Hiç kimse kader sözüyle kendisini sorumluluktan kurtaramaz. Zerre kadar iyilik yapan karşılığını görür, zerre kadar kötülük yapan da karşılığını görür. Zelzele Suresi yedi sekiz. Gerçeği Allah bilir. Müddessir Suresinin içerdiği başlıca prensipler. bir. Örtüsüne sarılıp yatmakta olan peygambere kalkıp uyarması, Allah'ı tekbir etmesi, giysisini, giysisini temizlemesi, kibirden uzak durması, yaptığı iyiliği çok görerek başa kalkmaması ve Rabbinin yolunda güçlüklere sabretmesi emrediliyor. bir ila yedi. Mümin temizliğe dikkat etmeli, iyiliklerini çok görüp başa kalkmamalı, Allah yolunda sabretmelidir. Bunlar manevi temizliğin şartı olduğu gibi başarının da gereğidir. Zira acele ile, usanç ile bir yere varılamaz. Sabreden sonuç alır. Sabreden derviş muradına ermiş demişlerdir. iki. Hak davetini yalanlayan, hakkı engellemeye kalkan, dünya varlığıyla şımarmış kafirler, yarın Allah'ın divanında yaptıklarının hesabını verecek, o mahkemenin kararıyla cehenneme atılacaklardır. on bir ila yirmi altı. Öylelerinin dedikodusuna, engellerine aldırmamalıdır. üç. Cehennemin üzerinde on dokuz muhafız vardır ama bunları dünya muhafızlarıyla karşılaştırmamalıdır. Çünkü bunlar insan değil, melektir. Bu on dokuz sayısının anılması da bir sınavdır. Bununla neyin amaçlandığı tam kavranamaz. Söylenen gayb haberlerine inanmak gerekir. dört. Kitap verilmiş olanlar kesinlikle inansınlar diye bu on dokuz muhafız meleğin cehennemin muhafızları olduğu belirtilmiştir. İfadesinden cehennem muhafızlarının on dokuz olduğunun peygamber zamanındaki kitap ehli tarafından da bilindiği anlaşılmaktadır. beş. Her can yaptığı işlerin tutsağıdır. Kişinin amelleri kendisini sarar, kendisinin cehennemi olur. Yaptıklarının kötülükleri onlara göründü ve alay edip durdukları şey onları kuşattı. Casiye Suresi otuz üç. Evet, kim bir günah kazanır da suçu kendisini kuşatmış olursa işte onlar ateş halkıdır, orada sürekli kalacaklardır. Bakara Suresi seksen bir. O gün her nefis yaptığı her hayrı hazır bulacaktır. İşlediği her kötülüğü de. O kötülükle kendisi arasında uzak bir mesafe bulunmasını ister. Ali İmran Suresi otuz. Kişi yaptığı işin eline teslim edilmeye görsün. Yoksa Allah'tan başka onun ne bir dostu ne de bir yardımcısı olur. En'am Suresi yetmiş. Suçluları bu duruma düşüren kötü eylemler, ahireti yalanlamak, yoksula yardım etmemek, hakkın çağrısıyla alay edip ömrü boş şeylerle geçirmektir.
Kesin bilginin hasıl olacağı ölüm zamanına kadar onlar ömürlerini boş şeylerle geçirmişlerdir. Ancak ashab-ül yemin, eylemlerinin tutanakları sağ tarafından verilmiş olanlar böyle değillerdir. Çünkü onlar kendilerini tutsak edecek işlerden uzak durur, kendilerine cennet olacak işler yaparlar. Bundan dolayı onlar cennetlerdedirler. altı. Kur'an bir uyarıdır. Dileyen öğüt alır. Ancak Allah dilemedikçe öğüt alamazlar. İnsanın öğüt alabilmesi Allah'ın dilemesi ve muradı ile mümkündür. Öyleyse ona sığınmalı, onun rızasını kazanmalı, onun buyruğu dışına çıkmaktan korunmalıdır. Buyruğu dışına çıkmaktan sakınılacak ve günahları bağışlayacak Tanrı O'dur. elli dört ila elli altı.